Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Ee, hatırladığınız gibi e, Agario videomuzu yüklemiştim. Buradan e, iki konumuz var. Bunları izleyebilirsiniz. Yeni bir tane telefonum oldu. Ee, bunu da falan izleyebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Ee, bilgisayarımı arkadaşlar tepeden tırnağa temizledim ve hızlandırdım arkadaşlar. Ee, nasıl hızlandırdım derseniz, e, bakın geri dönüşüm kutusu bomboş. Ondan sonra diskimi temizledim. Diskimi birleştirdim. Temp, e, mesela bakın temp klasöründe bomboş. İçeride sadece Windows için gerekli dosyalar var içinde. E, mesela şunu yani, gir bakalım. Sadece burada arkadaşlar gerekli şeyler var gördüğünüz gibi. Bunların hepsi gerekli. Ee, onun dışında diğerleri gereksiz olduğu için sildim. Gördüğünüz gibi bilgisayarım bayağı hızlandı. Performansını arttırdım. Ve bir tane Euro Truck'ta Simulator Euro Trucks'ta bir video çektim. Bakalım hızlı mı yavaş mı diye. Gerçekten de hızlıydı. Direksiyon falan gerçekten de hızlıydı. Bakın e, bilgisayarın geçişleri de rekorda rağmen gerçekten iyi. E, videolar yerinde. Şurada galiba benim çektiğim. Kısaydı zaten ya. Açıl. Baştan başlatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direksiyon gerçekten de hızlı çevriliyor. Ee, bakın mesela direksiyon gerçekten de hızlı çeviriyorum. Bir de az önce bir video çektim. Bu daha hızlı, o daha hızlıydı. Ee, bunun hızını anlamadım. Şundan da bir çık. Bunun hızını anlamadım hakikaten diyorum. Bir de e, bölüm sekiz izleyelim. Bölüm sekizi çektim ama.
Merhaba arkadaşlar, Emir Euro Truck Simulator iki'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle Euro Truck Simulator. Burada da bizim için de güzel. Ama bir tane daha alacağım. Evet, bunlar da başına geliyoruz. Ondan sonra
Bakın gördüğünüz gibi oyun gerçekten de bayağı bir kasıyor. İşte bunun kasma sorunu falan giderildi. Ee, gördüğünüz gibi geri dönüşüm kutum böyle ee, içi bomboş. Çok güzel görünüyor. Şurayı da bir düzenlemek istiyorum açıkçası. Videoda da düzenlemeyeceğim ama düzenleyeyim bir. Ee, genelde asıl bilgisayarla gör, geri dönüşüm kutusu buradadır. Bunu da sileceğim abi buradan. Üf. Sil. Hah. Şunu da şuradan sil. Oh mis. Mis.
Ondan sonracığıma Google Chrome'u at şuraya. Bilgisayarımı at şuraya. Benim klasörümü de at şuraya. Uygulamaları da ee, şuraya at. Şunu da şuraya at. Şunu da buraya at. Şuna da gerek yok bence. Sil şunu da. Tamam. Ekranım da güzel oldu. Aslında de denetim masası gitti ya. Niye kaldırdıysam ben de onu. Neyse arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere bilgisayarımı hızlandırdım. Gerçekten de güzel oldu. Eee Ve bakın Camtasia'da şu an video çekiyorum. Kasmadığını anladınız. Mesela bakın internete giriyorum, şap diye giriyor. Ee, videolar falan. Bakın böyle şap diye internete giriyor hemen. Burada burada iki görüntülü olmamış. İkisini de ben izledim. Nasıl olmuş falan diye. Ee, like falan gelmiş mi diye. Burada arkadaşlar Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Biz on beş aboneydik hatırladığım kadarıyla. on dört niye on dört on üç orada niye yazıyor? Hayır olamaz. Ya o galiba YouTube'la alakalı bir hatadır da. Şurada sadece biraz bekliyor. Google geçişlerini biraz bekliyor. O kadar. Ee, böyle telefonda resmini göstereyim. Belki bazı arkadaşlar bilmiyordur. Güzel oldu ya bilgisayar, beğendim. Sadece Minecraft açmıyor. Onun dışında direksiyon setimi de alırım. Oyun yavaş diye direksiyon setimi almıyordum. Alırım. Bu arada arkadaşlar programı da belirledim. Facebook sayfamızdan bakabilirsiniz. Onu da şimdi göstereceğim. Bir telefonumu göstereyim. Evet, u bayağı pahalıymış ya bizim telefonda. Ama R A M falan iyi yani telefonun da Minecraft olmuyor, onu da anlamadım. İlk defa kastığını gördüm bu olay. Bakın böyle yapıyorum şu an mouse'dan. Kasma masma yok. Bir de video çekiyorum. beş dakika olmuş lan video. Burada <laughs> telefonda yanında baygın yatıyor. Eee senle mi uğraşacağım be? Öf. <laughs> Güzel dedim. Ee, dedim. Çok güzel dedim. Ee, işte dediğim gibi ee, öyle. Ondan sonra başka ne diyecektim? Ha, Facebook sayfasını da göstereyim. Arkadaşlar kaç aboneyiz? on beş abone falanız galiba hatırladığım kadarıyla. E, ama Facebook sayfamızda altı beğenme var. Lütfen Facebook sayfamızı beğenin. Videoyu izliyorsanız Facebook sayfamızı lütfen ama lütfen beğenin. E, çünkü artık YouTube'da çok izlemiyorsunuz anladığım kadarıyla videoları, durumları falan görmüyorsunuz. E, ben de duyuru videoları yapmak yerine Ee, şey Facebook sayfamdan durum yazıyorum. Ama bakan yok. altı beğenme var. Açıl, açıl, açıl. Burada arkadaşlar bizim gibi ben tam kırk altı tane bugüne kadar video yüklemişim. Tam kırk iki tane video yükleyen bir kanal var arkadaşlar. Adını vermeyeceğim. Ee, ama kanalın on bin aboneyi, on üç bin abonesi var. Benim daha bin abonem bile yok. Lütfen tanıdığınız herkese abone olma, ol, ol, oldurtun beni. Bir de kanalın şöyle bir yazımı var. Mesela YouTube'a yazıyorsunuz Minecraft mağazası çıkmıyor. Onu ben de anlamıyorum. Yanına şunu yazmanız şart: Minecraft mağazası bölüm ikiye başladık yazacaksınız mesela. Minecraft bakıyorum şu anda. Diyelim. Abi yine çıkmadı. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm, kapı çaldı. Evet, bu, bu bunu ben G yazmışım. Ee, L olması gelmiş. Yani yumuşak G olmadan olmuyor. Ee, bunu yazarsanız karşımıza ilk çektiğim video çıkar. kırk iki görüntüleme falan hmm, bu videoda. Ee, öyle işte. Ee, hemen Facebook sayfamızda da şöyle bir göstereyim. Ee, gir YouTube'a. Bir dakika arkadaşlar, hemen geri dönüyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Facebook sayfamızda burada e, YouTube kanalına girip zaten e, kapak fotoğrafın alt kısmında Facebook yazıyor. Buna tıklarsanız Facebook sayfamız açılır zaten. E, buradan bakın yeni serilerimize bakalım. Pardon. Göstermeyeceğim oraları. E, Euro Truck Simulator iki, Minecraft Survival Games Sleeve, Agario, Discovery Art'ı, onu da göstereceğim nasıl bir oyun. Minecraft P E mod tanıtımları. Ee, ben şöyle bir YouTube'dan çıkayım. Discovery Art'ı göstereyim. Şu Minecraft'la ilgili bir oyun. Yani kanalın adı ee, <laughs> Şöyle yani böyle bir oyun değil, Creator moddaki gibi Minecraft'ın aynısı. Sadece Creator moddaki gibi. Şöyle girelim. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın aynısı. Şöyle işte ilerliyor. Ee, şöyle zıplıyor. Mesela dönün. Şu Minecraft'ın aynısı işte gördüğünüz gibi. Şöyle blok koyuyor. Şöyle. Oho. Oo, shit baby. Hühü. Hü. Minecraft'ın aynısı sadece Creator. Ee, burada özel texture pack'i var bunun. Mesela ay pardon. Bunu da tabii alışmak lazım. Böyle evler yapacağız işte. Ee, işte böyle. Böyle bu oyun işte bu da. Tabii bu demosu. Paralısı on beş lira falan. Şimdi ben bunları silmek istiyorum. Ne yapacağım? Hemen çok da umurumdaydı. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kanalıma videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.